Yumruk atıyor.
Adamlar dört kişi yumruk giriyor ya. Niye bizim bizim adama dört kişi yumruk giriyorsunuz? For for biz. Karşıda dört Afgan direkt kafama vurdular benim ya. Shadow John Bengi.
Ben dört v bir attım abi en iyi oyuncu olarak.
Abi Afganlarla vesat.
Atacağız bunlara be. Tek kişi mi kaldın? Teke tek mi kaldık?
Evet, can basıyor, can basıyor.
Ya.
Aynı yerde geri gittim Mustafa'nın yanında.
Tamam gördüm gördüm gördüm.
Finishliyor. Altta.
Tehlikeli mi bu?
Çok tehlikeli.
Değil, değil abi ya bot.
Oğlum o tehlikeliyse biz de tehlikeliyiz.
Bak ben bak deliyim bak. Bak ben bak deliyim bak.
Afganları kışkırtmamız yok mu arkadaşlar Afganlar? Afganlar tehlikeli olur.
Mustafa arkadaşlarım karşıda.
<laughs>
Suriyeli Mustafa. Nerede oğlum adamlar nerede?
Defi.
Bir susun, nerede adamlar? Pusuyorlar ha, sinirlendiler bak, çok çok ciddi oynuyorlar, siz ciddi oynayın.
Ben atıyorum abi karşıdakilere ya.
Birini aldım bak, tepede vurun vur. Çok pusmuş bunlar, çok feci pusuyorlar he. Bir takım pusuyorsa yenmek için oynuyordur. Bunlar da çok sinirlendi, yenmek için oynuyorlar bence.
Oğlum buradan gel. Abi yukarıda yerde.
Nerede Mustafa adamlar?
Göremem. Önümde.
Adam beni, adam beni sıkıştırdı burada. Ha tamam.
İndirdim. Mustafa geri lan.
Bırak.
Çık sen geri.
Tamam.
Nasıl tarıyor ya? Çok feci tarıyorlar beni bunlar ya. Çok feci tarıyor abi.
Abi git sen.
İndirdim. Ettiniz lan. İki indirdim.
Lal.
Kafa kafa vuruyorum. Kafa kafa vuruyorum.
En arkadaki yüz elli yedi.
Dört kişiler, bekleyin biraz.
Tepem var.
Çok çok tehlikeli bir ekip ya.
Abi alana da düşmezsin ya.
Oğlum odunlara takıldım ya.
Hı hı. Karşıda.
A V M atan nereden atıyor? Gördüm. Kafası gitti A V M'nin.
Hemen karşıda direkt. Şu direktekinin mi abi?
Evet, biri daha düştü. Ulan Afganlar. Yanlış kişiye çarptınız oğlum.
Afgan Espo.
E-spor mu? yüz elli yedi. Burada yanında bir. İndirdim. Helal arkadaşlar. Gürsel bunun grubuna gideceğim. Bunlar çok sinirlendi bu adamlar. Bu adamlar yani feci şekilde ekipler dört kişiler. Takım oldukları için karşımıza büyük ustada dört kişi geldiler yine.
Çakalım.
dört takım bunlar, klan. Oo Afgan. Hi my friend. Hello my friend.
Want to play room one four versus four.
Okey okey. Çok severim ben. Love love room I am. Love room. Bak.
Okay.
Sen Türk müsün?
شرابی بلد چک کی
Kanka sen Türk müsün?
Türk'üm Türk'üm evet.
Nasılsın kanka?
Vallahi iyiyim kanka ya. Sen Afgansın.
Evet.
Ya Afganlara ben ölürüm ya. Gelin V S atalım sizinle. dört versus dört atalım. Siz V S istiyorsunuz mu V S?
Efendim?
Siz V S istiyorsunuz mu V S? Ve arkadaşın ne dedi?
Şey,
V S mi atalım?
اگه سایفون
kanka dur bir de dur bir dakika, tamam benim arkadaşım arıyor.
V S istiyorlarsa V S atarız, sıkıntı yok.
Yok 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 dur bir dakika.
Tamam bekleyeyim bir dakika.
Bekle.
بنگی شاده نال می.
Ha. Kanka bir tane bir tane sen tamam mı?
Efendim?
Tamam, bir siz bir ben mi?
Sab bir dakika. Kim room evvel ma جور کنیم شما.
He? Odayı kuruyor, odayı kuruyor.
Yok benim arkadaşım.
Tamam, bekleyeyim mi?
Aha. Tamam gel abi, abi gel. Şimdi gelirim.
Gelelim ya. Gelelim bakalım. Arkadaşlar Afganları çok sinirlendirdik. Ekip olarak karşıda da ekip geldi. V S kuracağız, V S istiyorlar dediler. Bakalım biz onlar kuracak, bir biz kuracağız falan dedik. Her şey olabilir yani, her şey olabilir. dört kişi hazır bekliyor adamlar. Adamlar tetikte. Kekoları çekelim bakalım. Arkadaşlar çok tehlikeli olduklarını düşünüyorum ama. Bir profillerine kısaca bir bakacağım. Yani karşımda dört tane Afgan var. Ne yapacağımı gerçekten şu an kestiremedim. Bak dört araba karşı ne yapacağımı biliyorum. dört Afgan'a karşı hiç oynamadım. Bakacağız. Göreceğiz. Go go. Hemen go'yu verdim. Adamlar hazır bekliyorlar yani. V S için T Ç'de yenince böyle oluyor bu adamlara demek ki.
Bak bir pusuyorlar Mustafa, görmen lazım.
İndirdim bir. Bunlar üç kişi yedi sıfır atalım ya. Önünde adam. Helal.
üç v bir gelir abi.
Sağdan geliyorlar. Uçarak vururum sizi. Uçarak vururum. İki kişi şeyin üstündeler. Baba önünde bu da. Kaldırıyor mu adamı? Mavi yüzün arkasında bir yerde adam. Helal. Direkt geldiler. Birinin daha canı az orada da Mustafa. Hayır ya. Helal beyler.
Oyun bu kadar arkadaşlar. üç kişi de adaletin olduğu yerde durmayız. Vururuz. Tehlikeli dört Afgan karşımıza geldi. Onlar ifade çekti, biz ifade çektik. Yani çok değişik bir durum. Bizim oyuncumuza dört kişi yumruk atmaya çalıştılar falan. Çok tehlikeli adamlardı. Aralarında Türk de vardı. Çok pusuyorlar, çok pusuyorlar. Adamlar A F K'mız var. Pusuyorlar bak hemen çıktılar.
Kanka benim arkadaşı diyor ki sen güzel oynuyor ha.
Ee, benim ben oynar vururum ya, sıkıntı yok. İyi hadi ben gidiyorum. Allah'a emanetsiniz. Elinize sağlık.
Hadi kendine iyi bak.
Hadi sen de bay bay. Arkadaşlar böyle bir olay oldu. Adamlar ya sülalemize mi küfür etti, ne yaptılar bilmiyorum ama etmişler de olabilir, etmemiş de olabilirler. Bence ettiler bu arada. Net. Benim ben kulaklarım çınlıyor şu an benim. Videoyu da bu şekilde sonlandıralım arkadaşlar. Böyle güzel videoların devamı için kanala abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.